Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere aşırı uykulu bir şekilde sizi karşılıyorum. Uyumaya devam ediyorum. Şöyle ki bugün termale gidiyoruz. Hoş geldiniz termalime. Evet sevgili dostlarım, ben Edremit'teyim. Ailemle birlikte termal tatile geldim. Çok eğleniriz umarım. Umarım çok eğleniriz. Hep eğleniyoruz. Umarım bu sene de eğleniriz. Şimdi hazırlanalım artık. Ben hazırım arkadaşlar. Kendimi sokaklarda sarhoş yakalanmış Teoman gibi hissediyorum. Ya bir ünlülüğüm var gibi en azından. Çok fazla çıplak insan var. Çekemem o yüzden bunları. Patates oldum. Mütevazi soframız. Fırındanım. Yakını temizleyeyim. Televizyon. Duş alalım. 6.30'da yemeğimiz var. Yemeğe gidelim. Yer kapmamız lazım. Yemeğe gidelim. 6.30'da yemeğimiz var. Hazırlandık, giyindik, süslendik işte yani. En sevdiğim şey açık büfedir arkadaşlar. Artık yoruldum ben. La la la. Ay burası kattı. Makyajımı çıkarayım. Güzel bir gündü. Yatarız gari ya. Bugün erken uyumak istiyorum zaten.